Mutlu bardaklar başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Happy Glass oynuyoruz. İnanılmaz güzel bir oyun. Bak birinci bölümlerinde gösteriyor. Çok basit de bir oyun aslında ama ilerleyen bölümleri, levelleri çok zorlaşıyor. Hepsini üç yıldızda geçmeye çalışacağız.
Aynen.
Hepsini.
Hepsini mutlu edeceğiz.
Tamamını.
Bütün bardaklar mutlu olsun.
<laughs> Bence de bardakların mutlu olmaya ihtiyacı var canlar. Şimdi ilk bölümleri hızlı hızlı geçelim. Diğer bölümlerde bence zorlanacağız. Canlar devamı gelsin istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın. Dostum çevirebiliyor muyum? Çok güzel. Bedavadan bana altın vereceksin. Ama az vereceksin bence.
Hadi be.
elli güzel. bir var, üç var, yirmi beş var.
Yeah.
elli güzel. Güzel, beğendik canlar.
He, bu da güzel. <laughs>
Yani hiç olmamasındansa elliyi beğendik. Bu ne diyor? Rastgele böyle çizersen diyor, kötü çizim yaparsan diyor olmaz diyor. Güzel çizim yapman lazım diyor. Bunlar basit. Daha ilk bölümler olduğu için level ikideyiz yani.
Bakalım ilerleyen bölümlerde hangi bardak boş kalacak?
Bardağımızın ve kalemimizin tipini de değiştirebiliyoruz canlar. Ama dediğim gibi bildiğiniz bulmaca oyunu aslında. Böyle güzel, eğlenceli bulmaca oyunu. İlk bölümleri hızlı geçelim. Hızlı hızlı geçelim.
Hadi bakalım. Koştura koştura geçelim bunları. Koştura koştura.
Şimdi ne yapacağım? Abi basit. Şöyle yapsam kolayca gider değil mi?
Gider diye düşünüyorum. Ay, dışarıya da gidiyor.
Ya o kadar bulmaca oyunu oynamış oyuncu aile kanalında bunlar basit gelecektir illaki.
Bence de. Hadi bakalım.
Şimdi geldik kaçıncı leveldeyiz? Üçüncü leveli bitirdik. Dördüncü levele geldik değil mi?
Yeni kalemlerimiz de açılıyor bu arada.
Hayır, biz normalde kendi kalemize gideceğiz. Parayla alacağız canlar. Dördüncü leveldeyiz. Yine aynı. Bak şöyle olmaz mı?
Olur gibi düşünüyorum.
Bence de, bence de. Bu da kolay.
Dolar gibi düşünüyorum.
Bu da kolay canlar. Ya bunda dediğim gibi ilk leveller basit olacak zaten ama ileriki levellerdeki bardaklar çok zor dolacak diye düşünüyorum.
Bakalım.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın gerçek canlar. Şimdi geldik beşinci levele.
Oo, bir dakika.
Burada ne yapacağım? Bak buradan buraya gelecek, buradan buraya gelecek. Ben şöyle çizsem olmaz mı? Bence olur.
Bence de oldu gibi.
Bardağı devirmezse canlar çok güzel dolacak zaten.
Bardağın devrilme ihtimali de var.
Bence de, bence de bu işler bizden sorulur canlar. İleriki bölümler diyorum ya, merak ediyorum ama çok kolay geçiyoruz. Hepsi üç yıldızla.
Bakalım ilerleyen dönemlerde üç yıldız kullanabilecek misin?
Ve Brain Test'teki bir sürü bölümü var biliyor musun bence? Brain Test oyunundaki gibi. Yine aynı şöyle çizsem devirir miyim bak.
Hop, hayır.
Hayır. Hayır dolacak bir dakika.
E, çizdiğin yere dolmuyor. Hayır, olmadı.
Aa, üç yıldız oldu bence. Hayır.
Olmadı.
Olmadı mı?
Hayır, olmadı. Devirmeyeceksin bardağı.
Nasıl devirmeyeceğim? O zaman şöyle yapsam.
Öyle içine girdirme işte. Orada dolmadığı için dolmayacak.
Ama bu kısım dolmadığı için o zaman mutlu olamayacak.
Olmayacak.
Aynen bak zorlaşmaya <laughs> başladı canlar. Bu zormuş.
Ya işte sadece orada bırak.
Şöyle. Bu çok güzel, bu çok güzel, bu çok güzel.
Heh. Tamam tamam. Harika. Devrilmiyor.
Ya çizim işleri bizden sorulur.
Çok güzel.
Bardaklar mutlu, üzgün bardak kalmasın.
Aynen, hiçbir bardak üzgün kalmayacak.
Bundan sonra sloganımız bu. Tüm bardaklar mutlu olacak.
Aynen. Şey gibi hissettim. Siyasetçi gibi hissettim kendimi.
<laughs> Hayır. Siyasette işimiz yok.
Bütün bardaklar mutlu olacak.
Hadi bakalım, zorlaştı.
Şimdi gelenler bir dakika.
Oldu bence.
Oldu.
Çok basit düşündüm ama oldu canlar, bilmiyorum. Hatta böyle oval falan da çizilebilirmiş. O zaman daha kolay olurmuş.
Şimdi de kolay oldu bence. Gayet güzel oldu.
Bence de, bence de. Ama gitgide de zorlaşıyor, farkında mısın? Basit değil.
Kolay olmayacak. Elbet dolduramayacağız.
<laughs> Hayır, bence yapacağız. Ha bir dakika şöyle.
Bak var ya, şöyle bir şey yapayım.
Bardağın üstüne üstüne üstüne.
Böyle kolayca.
Al al.
Aa!
Üstünde tutacaktın.
E şöyle yapsam.
Bardağı tuttur onu, tuttur bardağı.
Böyle durur bence. Ama bir kısım boşa...
Al al.
Dışarı gidiyor. Sular dışarı gitti.
Yukarıya fırlat. Fırlat, yukarıya fırlat.
Mutlu olamadı. O zaman şöyle yaklaştırayım.
Doğmadı ki hayvancağız. Hayır, durdurduğun için olmuyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yaptın?
Hayır, oldu bence.
Hayır, olmadı. Ah.
Çok taktiksel doldurdum biliyor musun? üç yıldızla geçtik.
Ben, ben bunun taktiksel olduğunu düşünmüyorum.
Su azalınca daha sonra eğildi.
Hayır, <laughs> ben bunun taktiksel olduğunu düşünmüyorum.
<laughs> Bilmiyorum canlar, ben üç Ay üç yıldızla geçtik mi?
Şansa gittin sen.
Geçtik.
Şansa doldurdun onu.
Şimdi bunları nasıl yapacağım?
O oraya gidecek, sen önünü kapatman lazım.
Şöyle mi? Böyle kapatsam olur mu? Bence oldu.
Olmuş. Olmuş oldu.
Evet canlar, daha dokuzuncu leveldeyiz ama yavaş yavaş zorlu bölümler gelmeye başladı. Kaç bölüm bilmiyorum. Oynayan canlar varsa aşağı yorumlarını belirtmeyi unutmasın. Kolay mı zor mu? İleriki bölümler mesela kolay mı zor mu?
Bence yavaş yavaş zorlaşacak.
Bence de zorlaşacak. Şimdiden düşünmeye başladık. Hmm, şöyle mi?
Bunu ikiye ayıracaksın şimdi.
Suyu şöyle ikiye ayırsam bence düzgün ayırdım. Aa, oldu bence.
Bütün bardaklar mutlu olacak. İki de olsa, üç de olsa.
Düşünsene iki tane bardak var. İleride üç dört tane bardak olursa çok zor olur canlar. Bilmiyorum ama ileriki bölümlerinde bakacağız.
Ne yapacağız acaba? Ne yapacağız? Üç tane bardak olursa ne yapacağız?
Şu an paralar biriktirdiğimiz zaman bir işe yarıyor mu? Kova ve kalemi o zaman mı alıyoruz? Hmm, alışveriş.
Bir baksana nasıl alışveriş. Alışveriş. Bizden sorulur alışveriş.
Burada parayla aldığım kısımlar coins'la. Hayır, coins'le de aldığım yok. Burası değil sanırım. Burada ekstra para alıyorum. Oyunun şey kısmından bakmam lazım.
Ha, kalem kalem.
Aa, kalem, buraya bakacağım.
Evet, suyun rengini değiştirebiliyorsun. Yüzün şeyini değiştirebiliyorsun.
Çok güzel ama su mavi olur.
Bardakların.
Suyun rengi niye değiştireyim ama bardağı değiştirebiliriz.
Bardağı değiştirebiliriz.
Ay şunlar güzelmiş.
Renkli bardaklar ama iki
yüz elli. Bu ba- Aa, tavşan bardak.
yüz elli.
Biz bin falan biriktirelim canlar. Kalemi de değiştirebiliyoruz. Kalemler de çok güzelmiş.
Oo, çok pahalı ya. Bu kadar pahalı olur mu ya?
Tam canlar oynadıkça alacağız. Yavaş yavaş alacağız.
Oyunda bile bu kadar pahalılık olmaz.
Yeni şeye geçmişiz.
Bardağı düşürmeyeceğiz.
Artık böyle alt tarafına koyuyoruz. Bardağı düşürmeden yapmaya çalışıyoruz. Canlar oyun bayağı güzelleşiyor.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar da olsun.
Bilmiyorum, ben sevdim. Oyunu beğendim.
Bakalım ne yapacağız?
Ben sevdim. Devamı gelsin istiyorum. Siz de istiyorsanız güzel beğeni atmayı ve dediğim gibi yorum yazmayı unutmayın canlar. Hadi bakalım, bardak kayacak.
Ay, bardak düşecek.
Altına şöyle bir sehpa yapsam. Bence oldu.
Hayır!
Takla attı. Biraz daha böyle eğimli bir sehpa yapsam.
Bu sefer de o tarafa takla atacak.
O zaman şöyle az eğimli bir sehpa yapsam.
Ya hayır ya hayır.
Aa, hayır. Doldu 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 doldu. <laughs> Doldu bence canlar.
Su niye orada kaldı? O su yüzünden bardak düzlenemedi.
Bilmiyorum. Şimdi üç yıldız alabilmemiz için neymiş biliyor musun? Çizimle alakalıymış. Yani çok fazla çizersek alamıyormuşuz.
Tabii. Evet, çizdiğin yer.
Ben de bardağın dolmasıyla alakalı sanmıştım. Hayır, şu basit.
Hayır.
Bak mesela çok çizdim. Abartılı çizdim. O yüzden yıldızı kaçırdım. Şu an üç yıldız.
Yani çizersen arşı alaya kadar böyle yol boyu çizersen yani.
Çok fazla çizersen o zaman kaybediyormuşsun yıldızları. Şu an güzel canlar, güzel gidiyoruz bence. Kaça geldik level? Bakalım hızlıca ama yavaş yavaş da zorlaşıyor. on üçteyiz.
Ama çok az veriyor coins ya. Bu ne ya?
otuz dokuz yıldız tamamladık. Tamamında kaç yıldız varmış biliyor musun? iki bin yüz yıldız varmış. üç yıldız olsa her birinde yedi yüz yirmi bölüm var.
Oo, bayağı fazlaymış.
Şaka gibi yedi yüz yirmi bölüm varmış canlar ve bu bölümlerden zor oldu bilmiyorum ya. İleriki bölümler inanılmaz zor olacak diye düşünüyorum. Düşünsene yedi yüz onuncu bölüm nasıl olur?
Ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten görmek ister misiniz?
Bence de güzel bir beğeni atarsanız çok hızlı gelecek.
Evet.
<laughs> Ha bir dakika.
Aha. Aha.
Bunu taşımam lazım şöyle.
Aha. <laughs> Ne yapacağız? Hayır.
Biraz daha güzel çizersem bence olacak.
Düz çiz. Haydi.
Hayır, bunu ne yapayım biliyor musun?
Haydi görüşürüz. Hoşça kal bardakçığım.
Bunu şöyle bir yer yapayım buna. Bu bence tartacak. Aynen.
Tamam şimdi oldu.
Daha canlar on beşinci level zorken yedi yüzüncü bölüm ne olur bilmiyorum. Buna herhalde tesisat ustası falan çağırıp birlikte yaparız.
Neler gelecek? Şimdi başımıza neler gelecek acaba?
<laughs> Tesisat ustası çağırıp düşünsen onu oynatıyormuşuz.
Ya ustacım şuna bir el atar mısın? Bu, bu nasıl duracak burada diyormuş.
Sucu çağırıp. <laughs> Bu bence oldu. Hadi olsun, olsun, olsun.
Ay!
Dengede, dengede. Güzel.
Ya biraz çizdiğin yere bir bak.
Ya ama ben hızlı geçmek istiyorum bölümleri.
Yamuk olunca yamuk oluyor işte.
Bölümleri hızlı geçip ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Ne yapmak?
Hızlıca yedi yüzüncü bölüme gelmek istiyorum.
Sen bunu ne yaparsan yap bu bölümde yapamazsın.
Bence de. Ya şu an bıraksan da sanki gelecek gibi zaten. Şurayı da şöyle kapatsam bence olur. Aynen bak gelecek sular.
Öbür tarafta doldu. Öbür tarafta doldu.
Aa çok güzel, çok güzel. Olsun olsun. Fazla fazla canlar. Mantıklı hareket ettiğimiz zaman hepsini üç yıldızı alabiliriz diye düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu şişe dolunca ne oluyor?
Bu şey dolduğu zaman bize ekstra puan veriyor sanırım. Ya da reklam izlersek bu tarz bilmiyorum.
Puan.
Aa bak reklam izlersen diyor bunu da alabilirsin diyor ama biz izlemek istemiyoruz. Hayır.
Kardeş.
Aa, su aşağı gidecek. Şöyle bir şey yapsam.
İyi de o da gidecek.
Hayır güzel. Alt tarafta yerleri var ya onlar tuttu onu.
Tamam işte.
Bence güzel canlar. Basit değil mi?
Şu anlık basit evet.
Şu anlık basit ama yavaş yavaş zorlaşacak.
Yavaş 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 yavaş. Arada bazen zoru da çıkıyor. Böyle üç,
Ya iki üç kere denediğimizde oluyor yani, olmuyor değil.
üç, bizim derdimiz üç yıldız. Yıldızımız gitmesin.
Hayır, hayır, hayır güzel.
Kayma kayma.
Canlar yirminci levele kadar geldik ve tamamında üç yıldız aldık. Gitgide de zorlaşıyor. Neredeyse her bölümde böyle otuz tane falan oynasak yeterli olur diye düşünüyorum.
Bence de ya yedi yüzüncü bölüm. Çok merak ettim, biz de ayrıyeten oynasak.
<laughs> Hayır yeter. Ha şunu şöyle çizsem tutmaz mı? Tutar. Ha güzel, tam ucu ucuna doldu canlar.
Ya tuttu. Yamuldu falan ama olsun.
Önemli olan üç yıldızı alabilmek. Bizim amacımız bu. üç yıldızı aldıktan sonra gerisi kolay. Brain Test'in de devamı gelsin istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin canlar.
Evet.
Dediğim gibi farklı farklı oyunlar olduğu için siz az beğeni atarsanız biraz geç geliyor.
Yani çok beğeni Hızlı ne yapıyorsun?
Ha, burayı niye kapattım? Yukarıdan şey düşüyormuş.
Toplar geliyor.
Yoksa bu toplar içini dolduracaktı, su alamayacaktı.
Bardak düşüyor, toplar geliyor. Bu ne arkadaş?
Gitgide daha da güzel ve zor hale geliyor canlar.
Bu ne arkadaş?
Güzel güzel eğlenceli. altmış üç tane yıldız topladık. Yeni bir kalem açıldı ama biz istemiyoruz dostum.
Neyse buna da şükür kardeş.
İstemiyoruz. Güzel. Güzel. Hepsini tuttum.
Ee, bunlar bu taraftan dönüp geri gelmesin.
Gelmeyecek, hayır. Bardağımızın bir kısmı gözükmüyordu ayrıca.
Bardağı, <laughs> bardağımıza şey yapmasınlar bunlar aşağıda.
Hayır, çarpmayacak, çarpmayacak.
Hop diye böyle yıkmasınlar.
<laughs> Şimdi canlar kaçıncı levele geldik? yirmi üçteyiz, çok güzel.
Bakıyoruz, yirmi üçteyiz.
Ee güzel.
Top geliyor.
Topu engelleyeceğim. Engelledim.
Vallahi bravo.
Çok basit, çak. <laughs> Kötü çaktık, böyle çak.
<laughs>
Canlar dediğim gibi baştaki bölümler basit olsa da şu an bile düşündürmeye başladı yani.
Hayır, nereden tutsak bu topları?
Bilmiyorum ama düşündürmeye başladı.
Suyumuz nereden gelse?
Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Oo.
Şunu şöyle kapatsam.
Şöyle. Hayır, su nasıl gidecek ya?
Gidecek, niye gitmesin? Su biliyorsun ki akışkan. <laughs> Evet, üç yıldız aldık.
Hadi canım. <laughs>
Sen sandın mı su öyle katı kalacak?
Ya öyle karenin üstünden döner dolaşır gidemez falan dedim yani.
<laughs> Hayır. Ay canlar eğlenceli, bilmiyorum. Ben bayağı keyif aldım. yirmi beşinci leveldeyiz.
Heh, al. Al buradan da keyif al şöyle.
Aa.
Kenardan köşeden keyfini al.
O kolaydı, kolaydı.
Tamam tamam.
Topları tuttuk, kolaydı canlar.
Daha da dolduk taşıyoruz yani.
Ya işte o kadar güzel oynuyoruz.
Bardağımız artık var ya mutluluktan ağlıyor.
Son kez bir bölüm daha oynayalım.
<laughs>
Bardağımız ağlamıyor. Bardağımız mutlu oluyor.
Mutluluktan su taşırıyor.
Suyun rengini değiştirmeyelim de mavi yani.
Yok canım.
Güzel. Eee bu zormuş.
İyi.
Ama şöyle bir plan. Güzel.
İyi. Ken, Ken oraya masa çizdi.
Canlar yirmi altı basitçe bitirdik. yirmi altıncı levele kadar geldik. Güzel beğeni atarsanız devamı çok hızlı gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.